İnsan menisi necis midir? Bu konuda iki görüş var. İmam Malik ve İmam Hanefi buyurdular ki insan menisi necistir. Delil ise Hazreti Ayşe buyurdu ki Allah Resulü'nün menisi bir elbiseye değdiği vakit eğer kuru ise onu ovalayarak çıkarırdım. Yaş ise yıkardım. Şafii ve Hanbeliler de buyurdular ki insan menisi asli itibariyle necis değil, temizdir. Kuru iken ovalanması, yaş iken yıkanması müstehaptır. Meni necis değildir. Keza İbni Abbas'tan gelen bir rivayetle Allah Resulü elbisenize değen meniyi silip atınız, o tükürük gibidir şeklindeki hadisidir. İnsan menisinin yutulması noktasında ise ulemanın kesin görüşü insanın mükerrem olması hasebiyle meni gibi bir şeyi yutmasının caiz olmadığı hükmüdür. Ayrıca onun içerisinde belki faydalı şeyler olduğu ifade edilse bile zararlı şeyler de muhakkak vardır. Eşyada asıl olan mübahlıktır kaidesince erkeklik zekerinin ağza yaklaştırılması da caiz değildir. Keza yine onda hastalık ve insana eziyet verecek sıkıntılar peyda olabilir. İnsanın mükerrem olması, insanın ahlaki, nezaket, marifet, bu boyutlara sahip bir mahluk olması da yine cinsel noktasında bu kadar aşağı düşmemesi gerektiği hükmündedir ulema. Allah hepsinden razı olsun.